Arkadaşlar bugün ev döneri yapacağız. Hiç dışarıdan almaya gerek yok. Dışarıdan aldığımız dönerlerden daha lezzetli olacak. Ee, burada beş yüz gram kıymam var. Bir tane soğanı ince tarafından şöyle rendeliyorum. Bir tane soğanı ince yerinden rendeledik. Bunun içine üç yemek kaşığı dolusu yoğurt koyuyoruz. üç yemek kaşığı irmik. Burada bir çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı karbonat, bir çay kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı kadar da tuzum var baharat olarak. Siz arzu ederseniz baharatları azaltıp çoğaltabilirsiniz ağız tadınıza göre. Şimdi bunu çok iyi yoğuracağız. Önemli olan bunu iyice yoğurmak. Hiç döner etten farkı olmuyor arkadaşlar. Muhakkak deneyin. Temiz temiz evde istediğiniz gibi yapın. Benim kıymam birazcık yağlıymış. Siz arz, e, yarı yağlı alırsanız, yani e, çok çiğ köftelik kıyma da olmasın. Biraz yağsız kıyma alırsanız daha da güzel olacağından şüphem yok. Böyle bir streci aldık. Şimdi bunu yuvarlayacağım. Düzgün bir rulo yapacağım.
Şimdi bunu bir gece difrizde bekleteceğim. İyice donsun. Sonra keseceğiz. Pidelerimizi kesiyoruz. Burada kıymamız dondu. Difrizden çıkardım. Bunları şöyle kare kare keselim. Tırnak pide diye aldım bunu. Bunu şimdi şöyle borcamımızın altına, tepsimize altına şöyle koyalım. Gelişi güzel. Bunları ıslatmaya hiç gerek yok. Etimizin yağıyla o ıslanacak, yağlanacak. Şimdi bunu çok ince böyle çok ince bunları üstüne sıralayacağız.
Bütün üstünü kaplayacak kadar yerleştiriyoruz bunları. Fırınım yüz altmış yüz yetmiş derecede ısınıyor. Hemen fırına vereceğim. O arada üstünün sosunu hazırlayacağım. Her yerini doldurduk. Şimdi fırına veriyorum ben bunu. Şimdi sosunu hazırlıyoruz üstünü. Biraz yağ koydum, tereyağı. Şimdi bunun içine yarım yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası da koyuyorum. Biraz yazdan olan sosundan koyuyorum. Şöyle göz kararı domates sosu.
Domates.
Şimdi bunu kaynatacağız. Şurada tuzumla karabiberim var. Onu da atıyorum içine. Şimdi bunu pişireceğiz böyle. Domates kokusu çıkana kadar kaynatacağım yavaş yavaş. Tamam, oldu sosumuz. Şimdi altını kapatıyorum. Dönerlerimizin pişmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, dönerlerimiz çıktı. Bakın ne kadar hiç belli değil kıyma oldu. Et gibi oldu. Şimdi üstüne sosumuzu gezdirelim. Cızır cızır ne kadar güzel. Mutfağın bir kokusunu duysanız mis gibi kokuyor. Şöyle kenarlarına ben yoğurt koyacağım.
Tereyağımızı da kızdırdık. Şimdi üstüne de tereyağı. Oh, mis gibi. Hem ekonomik hem lezzetli. Çok güzel oldu. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum.